Merhaba arkadaşlar, yeni bir Almanca dersiyle birlikteyiz. Bu dersimizde edatlar konusunu işleyeceğiz. Nach, zu ve in edatlarını göreceğiz. Kendileri küçük ama yüklenmiş oldukları anlam çok çok büyüktür. Öncelikle bu üç edatla başlayalım. Nach edatı hangi durumlarda kullanılır? Bir, ülkelere giderken, artikeli olmayan ülkeler olmak şartıyla. Artikeli olan ülkeleri hatırlayalım yeniden. Die Türkei, die Schweiz, die Ukraine, der Irak, der İran, die USA. Bunlar artikeli olan ülkelerdi. Bunun haricindekiler artikelsız ülkeler olarak değerlendirilir. Evet, nach edatı bir, ülkelere giderken dedik. Artikeli olmayan ülkeler. İki, şehirlere giderken kullanılır. 3, yön belirten durumlarda sağa doğru, sola doğru, yukarıya, aşağıya doğru veya coğrafi yönlerde kuzeye doğru, güneye doğru, doğuya doğru, batıya doğru gibi yön belirtmemiz gereken durumlarda nach kullanırız. Örneğin nach Deutschland dediğimiz zaman Almanya'ya demek isteriz. Buradaki ya'yı biz Almanca'da nach ile ifade ediyoruz. Ben Almanya'ya gideceğim dediğimiz zaman nach Deutschland deriz. Veya şehirlere giderken nach Berlin, oradaki Berlin'deki e nach'la ifade edilir. Örneklerle açıklayalım. Thomas fliegt am Freitag nach Paris. Thomas Cuma günü Paris'e uçuyor. Fliegen fiili uçmak anlamında. Şehir ifade ettiğimiz için, Paris dediğimiz için burada da nach edatını kullandık. Am Freitag, Cuma günü. Wir fahren nach Osten. Fahren arabayla sürmek demek. Wir fahren nach Osten dediğimizde biz doğuya doğru sürüyoruz, gidiyoruz anlamında. Norden kuzey, Süden güney, Osten doğu, Westen batı anlamında. Kuzey, güney, doğu ve batı, bazı durumlarda Nord, Süd, Ost, West şeklinde de ifade edilebilir coğrafi yönler. Die Sonne geht nach Westen runter. Die Sonne geht nach Westen runter. Runtergehen güneşin batması için kullanılır veya yok olmak için kullanılır. Güneş batıya doğru batıyor. Untergegangen olur. Ist untergegangen. Yer değişikliği olduğu için sein'le kullanılır. Güneşin batması untergehen.
Gehen Sie nach links an der Ampel. Gehen Sie nach links an der Ampel. Trafik lambasından sola gidiniz. Gehen Sie nach links. Burada da yön belirttik. Yani sola doğru gidin dedik. Birisine yol tarifi yaparken de çok kullanılır. Gehen Sie nach links an der Ampel. Biegen Sie nach der Brücke rechts ab. Abbiegen arabayla dönmek anlamında kullanılır. Navigasyonda sürekli duyduğumuz bir şey bu. Abbiegen dönüş. Köprüden sonra nereye? Rechts, sağa dönün. Biegen Sie nach der Brücke rechts ab. Abbiegen ayrılabilen bir fiil. Der Brücke köprü demek. Köprüden sonra sağa dönün. Devam edelim. Fahren Sie nach der Tankstelle geradeaus weiter. Weiterfahren sürmeye devam etmek demek, ayrılabilen bir fiil. Der Tankstelle benzin istasyonu, geradeaus çok duyduk bunu A1 kurslarında da, düz doğru demek. Benzin istasyonundan sonra düz sürmeye devam edin. Fahren Sie nach der Tankstelle geradeaus weiter. Weiter sona ayrılmış bir şekilde gitmiş oldu. Veya laufen Sie nach dem Supermarkt links. Laufen Sie, laufen yürümek, yürüyün, yürüyünüz. Nach dem Supermarkt links. Süpermarketten sonra sola yürüyünüz. Burada Sie'li kullandık. Yürüyünüz. Süpermarketten sonra sola yürüyünüz. Laufen Sie nach dem Supermarkt links. Sol, links. Die Apotheke befindet sich nach dem Park. Sich befinden bir şeyin bulunması demek. Şehir şurada bulunur, eczane şurada bulunur derken sich befinden kullanırız. Eczane parkın arkasında bulunuyor. Die Apotheke befindet sich nach dem Park. Parkın arkası. Burada da yine bir durum belirtiyoruz. Nach dem Park. Süre anlamında da kullanılıyor ama onu bu videomuzda çok işlemedik. Jetzt muss ich nach Hause gehen. İşte bu özel bir durum. Bunu konu anlatırken maalesef nach'ın anlamında yok. Nach Hause derken eve gitmem gerekiyor derken kalıp bir kullanım. Eve gitmekte hep nach Hause kullanılır. Şimdi sıradaki edatımız zu, datif alır. Bir kişiye giderken Thomas'a, Ali'ye, Ayşe'ye, anneye, babaya, nineye giderken, kişilere giderken zu kullanılır. Veya profesyonel meslek sahibi kişiler, doktor, tamirci, fırıncıya giderken her zaman zu edatı kullanılır. Ich gehe zum Friseur.
Friseur, der Friseur kuaför demek. Kişi olduğu için meslek sahibi, profesyonel bir meslek sahibi olduğu için zu kullandık. Ben kuaföre gidiyorum dedik. Burada der Friseur olduğu için zu'yla birlikte kullandığımızda datifte derler dem oluyordu. Zu plus dem zum olarak telaffuz ediliyor. Kısaltılmış bir şekilde zum Friseur. Ich gehe zu meinem Freund. Der Freund erkek arkadaş. Gehen fiili gitmek demek. Yine bir kişi olduğu için zu kullandık arkadaşlar. Arkadaşımın yanına gidiyorum derken yine zu edatı kullanılır. Almanca'da kişilere giderken her zaman zu'yu kullanırız. Ich gehe zu meinem Freund. Sie fährt zu ihrer Oma. Die Oma büyük anne demek. O arabayla gidiyor veya sürüyor. Nereye? Büyük annesine gidiyor. O büyük annesinin yanına gidiyor. Die Oma'ya benzer olarak die Schwester diyebilirdik. Zu ihrer Schwester, zu ihrer Mutter veya Freundin, kız arkadaşına, kız kardeşine, annesine gidiyor desek de Oma'nın yerine bunları yerleştirebiliriz. Heute muss ich zum Arzt gehen. Der Arzt, erkek doktor, gehen gitmek, müssen fiili kullandığımız için gehen infinitif halde sola gitti. Der Arzt datifte dem Arzt olur. Zu ve dem'i birleştirdiğimizde zum olarak kısaca yazıyoruz. Heute muss ich zum Arzt gehen. Bugün doktora gitmem gerekiyor. Burada özneyi başa yazmamaya gayret ediyoruz cümlelerimizde. Zaman eklenebilir. Örneğin, Am Wochenende werde ich zu Hasan gehen. Hafta sonu werden fiili gelecek zaman fiillerinde, cümlelerinde kullanılır. Hafta sonu Hasan'a gideceğim. Buradaki A'yı veren, Türkçedeki A'yı veren bizdeki Almanca'daki zu edatıdır. Am Wochenende werde ich zu Hasan gehen. Hafta sonu Hasan'a gideceğim. Şimdi sıradaki edatımız in. In hem datif hem akuzatif alabilen bir edattır. Kapalı mekanlara giderken sinema, okul, eczane, yüzme havuzu, tiyatro veya açık mekana gitsek de olur ama sınırları belli olacak. Örneğin bahçe, müze gibi yerlerde açık mekan olsa bile in kullanılır.
Wir gehen ins Kino. Ins Kino çatısı olan kapalı bir mekandır. Das Kino. Dolayısıyla in kullanacağız. In ve das'ı birleştiriyoruz. Ins olarak kısaltıyoruz. Sinemaya gidiyoruz biz. Wir gehen ins Kino. Edatlar bu şekilde kullanılıyor. In edatı kapalı ve açık mekanlara giderken dedik. Sie geht, üçüncü tekil şahıs. Sie geht in die Bibliothek. Die Bibliothek arkadaşlar, burada gitmek fiili akuzatif olduğu için, bir hareket söz konusu olduğu için in ile die'yi birleştiriyoruz. In die Apotheke olarak yazıyoruz. O kütüphaneye gidiyor. Sie geht in die Bibliothek. O kütüphaneye gidiyor. Artikelinde herhangi bir değişiklik olmadığına dikkat ettik. Am Abend werden wir ins Restaurant gehen. Am Abend werden wir ins Restaurant gehen. Das Restaurant olduğu için yine ins oldu. Artık bunu iyice pekiştirdik. Am Abend'ı başa aldık. Wir ile başlamadık. Werden wir ins Restaurant gehen. Akşam restoranta gideceğiz. Burada da yine kapalı bir mekan olduğu için in kullandık. Şimdi Garten, bahçe, der Garten, yani açık bir mekan ama bir bahçenin, bir okul bahçesinin sınırları bellidir örneğin. Sınırları belli olduğu için in kullanıyoruz. Şimdi der Garten, den Garten oldu akuzatifte. Wir gehen in den Garten. Biz bahçeye gidiyoruz. Der Garten hareket, gehen fiili olduğu için bir hareket söz konusu A noktasından B noktasına, dolayısıyla den oldu. Şimdi sıradaki örnekler sizin için. Örneğin Sie müssen nokta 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 links abbiegen. Sie müssen nokta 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 links abbiegen. Yorumlar kısmına bunun cevabını sizden bekliyorum. Veya am Mittwoch gehe ich nokta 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 Maria. Am Mittwoch çarşamba demek. Gehen fiili yine ben öznesine göre çekilmiş, gitmek. Ve sizin için başka bir örnek: Jetzt muss ich nokta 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 Hause gehen. Yine ich öznesiyle başlamadık. Jetzt yani şimdiyle başladık. Ve son örneğimiz Jonas geht am Montag nokta nokta die Schule, yani çatısı olan kapalı bir mekan. Buna da dördüncü yorum olarak sizden bekliyorum. Am Montag dedik. Bu dört örneğin cevaplarını yorumlara yazabilirseniz memnun olurum. Hem siz pekiştirmiş olursunuz hem geri dönüşünüz için ben kendimi daha iyi hissederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.